Baktığımız zaman bu uygulama tam tersine ticaret hacmini azaltıcı bir e, uygulama. Dolayısıyla her iki ülkeye de e, negatif yansıyacak. Bir taraftan e, bizim ihracatçılarımızın e, Amerikan pazarına e, girişleri belli ölçülerde zor, zorlaşacak. Daha fazla e, korumacı önlemle karşılaşacaklar. Daha fazla e, gümrük tarifesi e, vermek durumunda kalacaklar. Ama bir taraftan öbür taraftan da Amerika'daki üreticiler e, Türkiye'den e, aldıkları özellikle ara malları veya e, Amerikalı tüketicilerin e, almış oldukları nihai e, mallar daha pahalı hale gelecek. E, dolayısıyla e, burada baktığımız zaman bu hem üret, hem Amerika'daki üreticiler hem de tüketiciler açısından da bir e, negatif e, durum söz konusu. Baktığımız zaman bizim Amerika'ya yapmış olduğumuz toplam ihracatın yaklaşık yüzde on yedi, yüzde on sekizine karşılık gelen bir kesim bu. Yani yüzde yüz bütün yapmış olduğumuz ihracatta kapsamıyordu bu. Ee, onu da bilmekte fayda var. Dolayısıyla etkisi sınırlı olacaktır. Yani çok böyle e, abartılacak bir etki olmayacaktır. Ama yine de ihracatın öneminin arttığı bir dönemde e, böyle bir şey gelmesi, böyle bir karar gelmesi, bir taraftan da iki ülke liderinin ticaret hacmini arttırma, arttırmamız gerekiyor'a dair e, açıklamalar e, yaptığı bir dönemde e, Trump'ın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin almış olduğu bu karar maalesef e, negatif yansıyacaktır.
Hocam çok teşekkür